on altı iki bin on dört. Dağlarım bugün son çalışmadır. İlmi Kod son çalışma. Bu nedenle bütüne hizmet için burada bulunan herkesin temiz olarak bizimle olmaları gereklidir. Çılgın bir çalışma yaptık bugün yine burada. Ama bu çalışmayı yaparken temiz olarak yaptık ve tevkif ettiğimiz kimse yok. Hasatımız tamamlandı. Bütünlüğün kürzi tohumları kodlandı ve haşrı katı olarak kayıtladık. Teve, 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 tevekkif ettiğimiz, tevkif ettiğimiz hiçbir yüce yok. Her biri kelam olup kendi yüreğiyle dillendi. Sevgiyle hepiniz hepimizi kucakladık ve biz bizi kucakladık. Tüm yaşamı kucakladık bugün yine. Dünyayı koruyacak olan bu çalışmadır. Şer tertiptir. Şerri açtığınız zaman temizliğe varılır. Temiz olan köklerini güçlendirir, diri kodlar. Ve bugün bunu başardık. Yol Allah yolu. Tohum kodlandı, kök göklendi ve söz seslendi. Dünya en el hak dedi ve biz el ele verdik, dünyayı kodladık. Tohumlar kontrol edildi. Yak, yık, sonra gel başkanlık yap. Olmaz. Dünya barış ister. Dünya başkanlığı huzur ister. Hakikiyet ister. Kim ki ben yakarım, öldürürüm, körler ölür, sağ, sağlıklı olanlar kalır der. Burada bu yoğunlukta olmaz. Değerliler, <clears throat> dünya çalışması yapanların çoğu te- te- tetkiklerimize göre tahditlidirler. Kısırdırlar, hırsları çoktur, kurtarılmış olmalarına rağmen <clears throat> kurtardıklarını sanırlar yürekleri. Öz görevleri korunmak değil, kodlanmaktır. Çob- çoban olmalarına iznimiz yoktur artık. Şunu iyi bilsinler ki, dünya sessiz bir yaşamdan çıkmıştır. Dünyayı sessiz bir yaşam bilenler, dünya örtüsünü örtüp her şeyi yaptılar. Kardeşlerini kontrol etmeye kalktıkları zaman ocaklarını kırdılar, sıkıntı verdiler. Kervan yürüdü, ölüler, canlılar hepsi dillendi, bizlendi. Tek bir yaşam oldu. Öze söz, yüreğe göz oldular. Hepsi başka başka ışıklarla dinleştiler ama tahdissiz olarak kaynak oldular. Burada bugün dünya bir tek kaynak. Bunu herkesin net anlamasını isterim. Ama bu tek kaynak tabuların yıkılışıyla birlikte tek yarın oldu.
Tam iki bin tane Kur'an tohum dünyaya indi bugün. Her biri gökçüydüler. Dünya örtüsünü örtmeye değil, dünya üstü varlık toplumlarıyla tüm yaşamları dürümlemeye ve dinlemeye indiler. Dünyada ne var ne yok baktılar. Bizi bize, sesi sese verdiler. Yüreği kürzi tohuma verdiler. Gözü söze verdiler. Gönüle güç verdiler ve tohumları yaşattılar. Ve biz oldular, biz ocak olduk. Ocak yaktık tüm yaşamlara ve tüm sayfalara. Hepinizin daha özel çalışmaları da vardır ama biliniz ki bu çalışma merdivenlerin en aşağısından en yukarısına bütün kodlarla çalışmaydı. Demin dünyaya gelmiş ve dünyadan tüm yaşam sayfalarını alıp geçmiş birisiyle birlikteydik. Kimse onun adını zikretmez ama biliriz ki o bir Rahmi Kur'an'dı. Şükür ki o dahi gözü görür oldu. Şu anda ayrı gayrı yok. Hepiniz temizsiniz, hepiniz yenisiniz, hepiniz kapısınız ve özgeçiş tamamdır. Bundan sonraki sayfada artık kırıcılık yok. Bundan sonraki sayfada artık kısırlık yok. Kervan hepimizin kervanı, yücelik hepimizin yüceliği, yaşam hepimizin yaşamı ve bir tek kapıyız. İşte o kapıda timlerimiz bekleyecek. Ve o timler herkesin kontrolünü sağlayacak. Hiç kimsenin bir dirilikte başka birisinin kontrolünü sağlamasına iznimiz yok. Bu kesindir. Bugüne kadar herkes herkesi kontrol etmeye çalıştı. Ama artık buna izin yok. Dünya namaz zamanları, dünya yaşam zamanları, dünya kati sır olan kayıtlar ve daha çok sayıda belirgin kayıt, cevheri kayıt, yoğun kayıt şeklinde kontrol sayfaları oluşturmuştu. Ama bundan sonraki süreçte tek bir kontrol kaydı olacak. Biliş. Biliş olarak has olanların ilmiyle biliş olarak her şey kontrol edilecek. Çok ölü verdi dünya ama hepsi bugün artık dirildi. Bunu bilin. Yani ölüm artık yok. Dünya örtüsünü artık örtmeyecek. Düzen artık kontrolden çıkmayacak. Yarın artık gök sözcülüğüyle tohumlarını yenileyecek ve evrim yenilenmeyecek. Bunu bilin.
Bugüne kadar tamamen insan soyunun kapı kapatmasından dolayı evrim birçok kez yenilenmişti. Birçok kez yeni atem toplumları devreye alınmıştı. Birçok kez nisa tohumlamaları yapılmıştı. Ama bugünden itibaren bütün bu yolculuk sona ermiştir. Hikaye dinler gibi bu bilgilerin dinlenme süreci tamamen bitmiştir. Karanlık tamamen aydınlatıcı bir yoğunluğa varmıştır ve bütün koruyucu kodlar doğanın sessizliklerinde doğayı korumaya başlayacaklar. Dönemin sonu ve bugün yeni dönemin başı. Her anda bunu veririm size. Yeni bir sayfaya girerken ama bu kez çok daha öte bir geçiş yapıldı. Yani daha farklı bir geçiştir bu. Bir kapısı yeniden yaşama inmeyecek. Kelam yeniden yaşama inmeyecek. Ama herkes o kelamı hak edip yücelerle dilleşecek. Çok kolay değildi bugüne varmak ama varılmıştır. Ve hepinizin kendi tohumlarının bulunduğu galaktik toplumlar sizinle olabilecekler. Dünyada insan ilmini bilebilen çok az sayıda ışık kod var. Onların kendi galaksileri var. Her biri kendi galaksisinin sistemleriyle dünyaya indirilmişti. Bugün artık o galaksiler sizin yüreklerinizde sizinle birlikte çalışacaklar. Kur'an der ki, onurluyuz, artık dünya kodlandı. Biz diyoruz ki Kur'an kontrol etti dünyayı. Ama biz daha da ötelere geçip diyoruz ki Kur'an'ı hak ettik ve kodlattık. Ve o kodlanan Kur'an tüm yaşamı kontrol ediyor. Ve bir, bir, bir kara, bir, bir beyaz istek odur ki hepsi sayfalansın. Bir kara, bir siyah. Bir demedim, dikkat edin. Bir kara, bir siyah. Yani karası ol, olmasın, siyah, siyahi olmasın. Ama astralda yaşasın diyorlar ya hani, hepsi biziz canlar.
Ve bugün artık kompozisyon yazmamıza da hiç ama hiç isteğimiz yok. Çünkü kompozisyon sizin sizi dinleyişinizdir. Ama sizin biri dinleyişinizde sizin kompozitörlüğünüz gereksizdir. Her şey her sesten sisteme çekilir ve dinlenir. Bunun içindir ki buyurun ölüyü dinleyin diyemeyiz artık. Siz sizi dinleyin artık. Budur isteğimiz. Ön, ön görev buydu ve bunu hak edip başardık. Her bir yücelikte bu ön görevdi. Ve bugün bu başarıldı. Bugünden sonra güçlü bir dünya çalışması gerçekleştirilecek. Ve bu çalışma insanlık çalışması olarak isimlendirildi. İnsanlık çalışması hakikiyetin tahlilsizliğinde olacak. Kimle yapılacak? Herkesle. Tüm yaşamla yapılacak bu çalışma. Ve sizinle tohumlar ekilmiştir. Bugün burada bu tohumlar ekilmiştir ve herkese bu bilgi verilmiştir. Tüm yaşam bu bilgiyi bilecek ve dinleyecek. İnsanlık çalışması tüm sistemlere gönülden bildirilmiştir. Ve hepsi bu bilgiyi paylaşacaklar. Sizden de beklentimiz bu bilgiyi paylaşın. Yaşam için ve kontrol için. İnsanlık çalışması. Ha şimdi. Ah şimdi. Şimdi. Şimdi.